Arkadaşlar merhaba. Belki bana sövebileceğiniz bir şey yaptım. Gittim abi oduncu evrimini açtım. Zaten 3 tane parçası bende vardı. Pass Royale'den de 3 tane topladım. Ve oduncu evrimini açtım. Şöyle Sikim Sonic bir deste yaptım. Bu arenalarda böyle meta desteleri dışında adamların kendi yaptığı desteler kullanılıyor. Oduncu ile birlikte balon oynanıyor. Fakat benim balonum düşük olduğu için böyle yüksek levelli kartları koydum. Hemen ilk maçımıza geçelim. Valla kendi destemi yaptım. Bir yandan da oduncu evrimini açtım. İki videoyu bir arada yapıyorum gibi oldu. Şimdi adama öpücük atalım. 13.000 kupadan 12.350 400'e kadar düştüm. Sırf ne için abi? Oduncu evrimiyle oynayabilmek için. Tamam, çok güzel tuttuk bu arada. İnşallah bizim için güzel bir maç olur. Ne diyeyim? Valkür'ün evrimini aldım. Onun yerine keşke yavru ejderha mı alsaydım da yok aslında. Valkür çok güzel bir evrim. Şimdi buradan zehir çıkabiliriz. Belki bu deste iş yaparsa, ki yapacağını çok zannetmiyorum, yukarılara doğru oynayabiliriz. Şimdi o tamam, o orada öldü. Arkadan şimdi sağ taraftan bir şövalyeyi bıraktım. Oduncu evrim biliyorsunuz çok piç bir evrim. Burada da mezarlıkla birlikte aldım. Bir anda sol taraftan oduncuyu bırakacağım. Hiçbir mantık yok mesela bu destelerde. Oraya ne attı? Tamam. Bu arada burayı tutabiliriz. Bizim için çok bir sıkıntı yok. Hemen şöyle topu atalım. Zaten 15 seviye. Şimdi şöyle goblinlerle tutalım. Ekstra olarak da mega şövalye şöyle bir tane valkür atsak. Aslında kendi yaptığımız deste iş yapıyor baksanıza. Bu arenalarda yapar. Düşük kupalarda yapar. O ölecek mi? Atlamaz diye umuyorum. Aynen de atlamadı zaten. Şimdi arka taraftan avcı ile çıkacağım. Adam ön taraftan. Tamam abi, aslında destemiz fazla bir iş yapıyor gibi. Ne diyorsunuz? Hemen zehri bıraktım. 10 iksir olacaktı yoksa. Bunun önüne bir haydut gelebilir. O yüzden erkenden şövalyeyi bastım ama yanlış bastım bir tık. Tamam ama aynen acayip yanlış basmışım hem de. Mesela bu kombinasyonda bak mesela Valkyrie'yi bu yüzden atlama. Valkyrie mesela bu yüzden de aldım. Mega şövalye çok fazla geliyor ve arkasını adamlar doldurabiliyor. Tamam. Adam bile vay be diyor. Oğlum ben nasıl kazanıyorum şu an? Nasıl öndeyim? Hiçbir fikrim yok. Hemen oduncu artı şunları atalım abi. Bu tarafa zehirlik bir pozisyon vereceğini düşünüyorum. Aynen öyle. Oduncu yapış aslanım benim be. <laughs> Ulan nasıl kazanıyoruz hiçbir fikrim yok. Hemen şövalyeyi bıraktım. Barbar vuracaktı yoksa. Adamın mega şövalyesi de evrimli. O yüzden böyle mega şövalyeye çok fazla anti olabilecek kart aldım. Sağ taraftan avcıyı bıraktım mesela. Yavru ejderhayı bırakmamız gerekiyor. Yoksa yarasalar avcı tek başına yarasaları temizleyemiyordu. Tamam. Önce bir valkür atacağım şöyle. Tamam. Hemen şöyle bir goblinler. Dibine bir tane top kuracağım. Ve abi görmüş olduğunuz gibi efsane bir şekilde.
Eyvah. Tamam, çok güzel. Hatta bak mesela bunun önünü süslüyoruz abi. Bence oyun burada bitti. Adamı da iyi oyun diyecek böyle psikolojisiyle oynayalım. Mesela o evrimli oduncu sıkıntı kardeşim şu an ya. Şimdi evrimli oduncu zaten güzel bu arada. Baksanıza Mega Şövalye'nin yarı canından fazlasını aldı. O madenciyi çok fazla takmayın. Şöyle dibine hemen top attım. Çok güzel abi. Kuleye zıplama. Tamam. Şimdi ben bunların arkasına oduncu artı yavru ejder atsam ne yapacaksın? Hemen yapalım. Oduncu artı yavru ejderha. Mega şövalyesi dönmedi. Nasıl döndü lan? Bir şey değil mi? Biz bitmişiz abi. Hemen şöyle arkasına. Tamam. Orada evrimli Valkür gereken işlemi yapacak zaten. Baksanıza hepsini birden temizledi. Madencisini de çıkartmıştı. O yüzden şöyle. Çok güzel abi. Arkasından vursun diye de hemen oduncuyu da burada bıraktım. İyi oyuncu artık bu saatten sonra maçı sal. Mega şövalyeni tüküreceğim senin ha. Oduncu kulede. Oduncu. Evet. Ah be. Lan be. Neyse hemen yavru ejderhayı bıraktım. Evrimli yarasaları vardı. Tamam. Şöyle dibine top atacağım. Valkür orada yeterli olmayacağını biliyorum. Hemen şövalyeyi de bıraktım. Evrimli oduncumuz da döndü. Maçın daha erken bitmesi gerekiyordu. Atalım burada evrimli oduncuyu. Sürekli atakta kullanacağız diye bir şey yok. Tamam. Ya 46 saniye kaldı. Sen beni alabilecek misin Allah aşkına ya? Allah için sen beni alabilecek misin ya? Buraya zehir atarım ve hiçbir şey yapamazsın. Aynen. İyi oyundu bu. Allah rızası için maçı sal. Bak bıktım şu an. Bu maçı oynamaktan bıktım. Valkür. Tamam. Çok güzel abi. Hemen şöyle dibine yarasalar mı geldi? Yok. Tamam. Hiçbir şey yapamazsın ki. Bence oyun burada bitti. İyi oyundu direkt. Adam bak ben sürekli Mega Şövalye geldiği için böyle bir kendi tarzımda bir deste yaptım. Ve Mega Şövalye'nin görmüş olduğunuz gibi geçmesinin hiç imkanı yok. İyi oyundu diyelim adama. Şöyle madencisini de tutak. Güzel. İlk maçımızı aldık kendi destemizle. Hemen diğer maçımıza geçelim. Tamamdır. İkinci maçımıza geçtik kendi destemizle birlikte. 2.6 gelmiş de olabilir. 2.6'ya karşı biraz zayıf gibi bir şeyiz. Sonuçta desteği yeni yaptım ve tam olarak hangi kartlara anti olduğunu bilemem. Hemen goblinler attım. Çok fazla haydut kullanıyor. Bence bu adam Pekka kullanıyor da olabilir. Düşünsenize bu saatten sonra tarihe falan geçiyormuş. Sol taraftan bir şövalye. Okçu kraliçeyi zehir atarız. Az daha gelsin tamam. Şöyle belki önüne bir şey daha kaplar diye. Hemen yavru ejderhayı da çıksak. Abi çok erken daha çıkmamız gerekiyordu. Çok mallık yaptık bence. Bak yine mega şövalye geldi. Hemen şöyle dibine Valkür. Arkasından bıçaklasınlar diye. İnternet yapma ananı sikerim ha.
Tamam, o yarasalar vuracak. Ona yapacak bir şeyimiz yok. Bu arada videoyu buraya kadar izlediyseniz aşağı taraftan videoyu beğenirseniz beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Bak yine duvar yıkıcılar geldi. Hemen top bırakalım dibine. Top gerçekten güzel bir kart. Fakat son güncellemede bir nerf yemiş de bu adam neden sürekli böyle atak yapıyor? Maçı kaybedecek. Sol taraftan oduncuyu bıraktım. Keşke soldan bıraksaydım, sağ taraftan değil de. Güzel, oradan çeteyi de kullandırdık adama. Şarjlanmadan. Çok güzel. Çok fazla iksir kullanıyor reis. Bence sen maçı kaybettin, haberin olsun. O prens vurmayacak. Eski prens olsa belki tartışılırdı ama. Her neyse. Bunu bekliyordum. Top atmayacağım şu anlık. Belki goblinler onları halleder. Halleder mi? Aslansınız be. İyi ki top atmadım çünkü evrim megası var. Okçu kraliçe yapabilir ve <sighs> evet, avcıyı bu şekilde atmayın. Avcıyı haydut zıplamadan atarsanız sizin için çok daha iyi. Merak etmeyin, bu adamı da alacağız. Destemiz adama anti gibi bir şey. Ve kendi destenizi yaptığınız zaman oyunun anti atabilme olasılığı böyle azalıyor. Çünkü oyunun böyle belirli bir desteleri var. Ve o desteleri kullanırsanız oyun illaki bir şekilde anti atabiliyor derken ooo, çok agresif geldi. Tamam. Çok güzel abi. Evrimli Valkür yetiş yavrum. Bak şu evrimli Valkür'e baksanıza Allah için. Na uy abi. <laughs> Çok efsane bir şey şu evrim. Lan! Kaybetmedik değil mi? Çok güzel, tamam. Ben demiştim abi maçı alacağız diye. Evrimli Valkür bu destenin kesinlikle böyle kilit kartlarından bir tanesi. Hemen şövalyeyi de çıkalım. Şövalye ve evrimli Valkür dediğim gibi. Dilim çok sürtüşüyor, onu fark ettim de. İyi oyunda hocam. Bence alamazsın. Bu arada bu kartlarınız maxsa bu desteği kullanabilirsiniz. Şu anlık ben onay verdim. Hemen diğer maçımıza geçelim. Tamamdır, bir diğer maçımıza geçtik. Karşımıza Shimakuru bir şey bir şey 99. Bol şans reis. O da bol şanslıydı. Bakalım hangi deste oynuyor. Valla Bait'e karşı zayıf bu deste. 2.6'yı geçtim. Bu ne agresiflik. Ben şu an mesela senin kuleni aldım, haberin olsun. İşte bu tarz oyuncular böyle oynadığı için bu adamları rahat bir şekilde alabilirsiniz. Tomruğu vardır belki, o yüzden bekletiyorum. Atıcısı varmış, tamam. Yine de güzel bir hasar verdik. Avcı keşke ölmeden bir tane daha vursaydın. Oy, oduncu var ya, böyle çok garip bir kart. Güzel bir kart ama çok toksik bir kart. Hava savunmamız iyi. Havadan gelen herhangi bir kartı böyle sağa sola çekebiliyoruz. Burada goblinler yerine korumalar alabilirsiniz veya iskeletler alabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Hatta çete alırsanız bence sizin için çok daha iyi olur. Tamam, fişekçiyle de ana kulemizi açarız. Gayet iyi. Tamam, buradan goblinler ve evet sik gibi bir atak yaptı. Ben diyorum abi bu tarz oyuncular bakın çok barzo. Siz de barzo olmazsanız bu maçları kaybedersiniz ve avcımız neden dönmedi?
Topla bir geri çekek şunu. Gerçi ana kulemiz açıkmış ya. Ama yine de hasar yerdik. Aynen. Şimdi o gidiyor oradan. İki kata girelim. Deste iki katta fena bir şekilde iş yapıyor ve cehennem ejderhasında geç attı. Eyvah eyvah. Şimdi hocam hemen buradan bir avcıya çıkacağım. Goblinleri çıkacağım. Cehennem ejderhası evet. En azından orada fişekçi almış olduk derken şövalyeye bak abi, dondurma ne kadar toksik bir kart ya. Adam böyle orospu çocuğunun teki. Toksik oldu, toksik bu adam. Hatta şöyle sorarak bro. Oyuncağın oyunu sikim diye. Şimdi adamın oduncu evrimi döndü. Arkadan yavru ejderha. Topum elimde olsun diye. Avcım da elimde. Güzel abi. Aslında oduncu balonu da bayağı bir anti gibi bir şeyiz. Sağ taraftan bilerek oduncuyu bıraktım. Hem evrim dönsün yalandan. Hem de oraya bir iksir. <laughs> Tamam, çok güzel oradan harcadı ama büyük ihtimal buradan gelecek hatta. O yüzden Valkür'ü böyle attım. Geleceğin nereden geleceksin? Şöyle ooo. Buradan bize yeri çıkacağım mecburen. Orada fişekçi sıkıntı çıkartmasın bize. Vallahi bak çok güzel savunduk ha. Adam bile tebrik etmiştir yani. Mal lan bu. Hemen oduncu evrimi artı yavru ejderhaya bastım. Çok güzel geriden attı. Oyun burada bitti ki. Adam iyi oyundu diyelim. Oduncuyu da yanlış attı. Eyvah eyvah reis. Bitti mi lan oyun? Yapış kuleye, aynen öyle. Bak bu oyun bu deste fena bir şekilde iş yapıyor. Dediğim gibi kupanız düşükse özellikle bir kupa sınırı vermeyeceğim ama gayet güzel video olduğunu düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Kendi yaptığımız desteğiyle gayet 3 maç attık ve 3'ünü de kazandık. Kesin video dışında bu desteğiyle oynayacağım ve kaybedeceğim. Adam bravo diyor. Bilerek attım. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Şuradan da gelelim abi. Şunu açalım. Yeni 2 yıldız yazdı. Videoda zaten bir şey çıksa. Neyse. Eski kupamıza az çok yaklaşmış olduk. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.